Manisa TV ekranlarında bir eğitim rehberi programında daha sizlerle birlikteyiz sevgili izleyiciler ve çok değerli öğrenciler. Eğitim rehberi programı ile birlikte yeni üniversiteler, yeni okulları tanıtmaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz biraz uzak bir mesafede, ta Makedonya'da Uluslararası Vizyon Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fadıl Hoca ile birlikteyiz. Hocam merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Balkanlardan, Kuzey Makedonya'dan Manisa TV izleyicilerine, Türkiye kamuoyuna saygılar, selamlar.
Çok teşekkürler. Çok güzel bir havayla geldiniz Makedonyalardan, Balkanlardan bizlere. Programımıza katıldığınız için öncelikle çok teşekkür ederim. Zamanınızı ayırdığınız için.
Rica ederiz.
Hocam hemen sormak istiyorum hızlıca. Türkçe eğitim veren bir üniversiteyi kurmak nereden aklınıza geldi? Balkanlarda, Makedonya'da.
Şimdi biz Balkanlarda, Makedonya'da Türkçe eğitimin yıllarca bir serüveni vardır. Çoğunun da bilmediği gibi malumunuz üzere Devleti Aliye, Osmaniye, Osmanlı Devleti Balkanlardan çekilmek mecburiyetinde kalmasından sonra 1914'lerden sonra 1914 ile 38 yılları arasında SHS dediğimiz Sırp Hırvat Sloven Krallığı döneminde Türkçe tamamen yasaklanmış idi ve Türkçe eğitimin karanlık bir dönemi olarak adlandırabiliriz. 1944 yılından sonra Tito Yugoslavyası döneminde, daha doğrusu 21 Aralık 1944 yılından itibaren Yugoslavya'da, Makedonya'da ilk öğretimde Türkçe eğitime başlamış olduk. Dolayısıyla Türkçe eğitimin 75 yıllık bir serüveni vardır. Bunu ilk öğretimde ve lise eğitiminde Türkçe eğitim görebiliyor idik. Ancak bizim çocuklarımız Balkanlarda üniversite seviyesinde, akademik seviyede Türkçe eğitim alabilmeleri için Türkçe eğitim veren bir üniversite kurmayı düşündük. Bunu 2000 yılından itibaren 15 yıllık bir mücadelenin sonunda Kuzey Makedonya Cumhuriyeti makamlarını ikna ederek ve bizim burada azınlık haklarımız var olan azınlık haklarımızdan hareket ederek Kuzey Makedonya'da Kuzey Makedonya'nın Bakanlar Kurulu'nun oy birliği kararı ile Kuzey Makedonya'da Gostivar'da Uluslararası Vizyon adı altında bir üniversite 2014 yılında kurulmuş oldu. Dolayısıyla Osmanlı'nın Balkanlardan çekilişinin tam 100. yıl dönümünde yine Balkanlarda Türkçe akademik seviyede yeşermiş oldu, tarih tekerrür etmiş oldu. Dolayısıyla bu Türkçe, Balkanlarda Türkçenin akademik seviyeye ulaşabilmesi için, yeniden canlanabilmesi için çok olağanüstü bir adım olarak bunu kabul ediyoruz. Ve 7 yıldır da Balkanlarda, Kuzey Makedonya'da, Gostivar'da, Uluslararası Vizyon Üniversitesi'nde Türkiye Türkçesi ile eğitim vermeye devam ediyoruz.
Çok güzel. Peki hocam sadece Makedonya'da mısınız yoksa Avrupa'nın farklı yerlerinde şubeleriniz var mı?
Biz en evvela Kuzey Makedonya'da başladık. Bütün Balkanlara hitap eden bir eğitim müessesesi olarak 2018 yılından itibaren Avrupa Birliği sınırları içerisinde de girmiş olduk. Avusturya'nın başkenti Viyana'da şube açan Kuzey Makedonya'nın ilk ve tek üniversitesi olarak kayda geçmiş olduk. 2018 yılından itibaren Viyana'da Türkçe ve İngilizce olmak üzere eğitimimize başlamış olduk. Dolayısıyla Avrupa sınırları içerisinde ilk adımlarımızı atmış olduk. Bayağı ilgi var. Orada hem Avusturya, daha doğrusu Batı Avrupa'da yaşayan Türk kardeşlerimize, Almanya'sı, Hollanda'sı, Belçika'sı olsun, onlara yönelik çalışmalarımız vardır. Dolayısıyla üniversitemiz Balkanlara yönelik Kuzey Makedonya'da Gostivar'dadır. Avrupa'da ise Avrupa'ya yönelik Viyana'da olarak çalışmalarımızı devam ediyoruz ve bu şekilde çalışmalarımız hem Gostivar'da hem de Viyana'da devam etmektedir.
Anlıyorum. Peki sevgili Fadıl Hocam, akademik kadronuzdan biraz bize bahseder misiniz lütfen?
Elbette akademik kadromuzun çoğu aslında Büyük Öğrenci Projesi altında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başlatmış olduğu bir proje var. Bu proje dahilinde Türkiye'nin muhtelif üniversitelerinde gelip okuyan, yüksek lisans ve doktoralarını tamamlayan Balkan kökenli öğrencilerden oluşmaktadır. Dolayısıyla anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin değişik üniversitelerinde okuyan bu gençlerimizi geri çağırıp bunlara istihdam sağlayıp bir nebze dahi olsa Balkanlardan beyin göçünün önlenmesi gayesiyle üniversitemizin önemli misyonlarından biri olan gençlerimizi geri getirmektir. Bu vesileyle kadrolarımızı da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden genelde geri dönen öğrencilerimizden müteşekkildir. Dolayısıyla burada hem bu çocuklarımıza, genç akademisyenlerimize istihdam imkanı sağlıyoruz. Aynı zamanda Balkanlardan da Anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne beyin göçünün mümkün mertebede azalmasına katkı sunuyoruz. Elbette sadece Türkiye üniversitelerinden değil, aynı zamanda hem Balkan üniversitelerinden hem de Avrupa üniversitelerinden gelen genç kadrolarımıza kapılarımızı açıyoruz ve bu şekilde karma bir akademik kadroya sahibiz.
Hem Balkan üniversitelerinden, Avrupa üniversitelerinden ama çoğunluğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üniversitelerinden mezun olan gençlerimizden kadrolarımız oluşmaktadır.
Çok güzel. Hocam peki çok hızlı başka bir soruya daha geçeceğim.
Evet.
Son 2 yılımız biraz zorlu geçti pandemi koşulları sebebiyle.
Doğru. Doğru.
Türkiye'de de birçok üniversite uzaktan eğitime devam etti. Sizler nasıl önlemler aldınız Makedonya'da ve Viyana'da?
Şimdi evet, her yerde olduğu gibi bu pandemi döneminde maalesef her yaşam alanlarını, her bölümünü etkilediği gibi eğitimi de etkilemiştir haliyle. Biz de Kuzey Makedonya'da Mart ayından, 2020 yılının Mart ayından itibaren Kuzey Makedonya Bilim ve Eğitim Bakanlığı'nın almış olduğu karara istinaden online eğitime, daha doğrusu dijital ortamdaki eğitime geçmiş olduk. Çok hızlı bir şekilde bu süreç oldu. Çok da başarılı bir şekilde oldu. Öğrencilerimiz de derslerimizi devamlı takip ettiler. Bunu bu şekilde devam ettik. Ancak takdir edersiniz ki online eğitim, daha doğrusu dijital eğitim ile yüz yüze eğitim arasında bayağı bir fark vardır. Ve biz bu dijital eğitimin artık sona ereceğine inanıyoruz. İnşallah Kuzey Makedonya Bilim ve Eğitim Bakanlığı'nın Yüksek Öğretim Kanunu'ndaki maddelerden hareket ederek bu yıl 1 Ekim'den itibaren yüz yüze eğitime başlayacağımızı ümit ediyoruz. İnşallah bu da gerçekleşecektir.
Anladım. Hocam peki şimdi Makedonya tabii Türkiye'ye çok uzak bir yer. Dolayısıyla Makedonya'da öğrencilik hayatı nasıldır? Öğrencilere nasıl imkanlar sağlıyorsunuz?
Öğrenci hayatı en evvela çok zevklidir, çok iyidir. Kuzey Makedonya'da öğrenci olmak tabiri caizse bir ayrıcalıktır. Anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin öğrencilerinin 19 yıl işte kendi ülkelerinde, kendi şehirlerinde eğitim aldıktan sonra ben mekan değiştirmek istiyorum, bölge değiştirmek istiyorum, devlet değiştirmek istiyorum, farklı coğrafyaları görmek istiyorum dediklerinde bir de bunun üstüne ben de Türkçe eğitim almak istiyorum, Türkiye dışında Türkçe eğitim almak istiyorum diyen gençlerimize ilk ve tek adresi Balkanlarda, hatta Avrupa'da Uluslararası Vizyon Üniversitesi'dir. Dolayısıyla Makedonya şirin bir ülkedir, küçük bir ülkedir ama can güvenliği diye söz konusu bir şey yoktur. Bu konuda öğrencilerimiz, özellikle kız çocuklarımız çok rahat olabilirler.
Onun için çocuklarımız Kuzey Makedonya'ya gelmekle sadece Makedonya'yı değil, tüm Balkanları, Bosna Hersek, Sırbistan, Karadağ, Kosova, Arnavutluk dahil bu ülkeleri de tanıma ve gezme imkanları olacaktır elbette. Onun için öğrencilerimiz ben Türkiye'de değil de Türkiye'nin dışında, Balkanlarda, Avrupa'da Türkçe eğitim almak istiyorum diyenleri hepsini Kuzey Makedonya Uluslararası VİZYON Üniversitesi'ne bekliyoruz. Çok da şirin bir ülke. Dil sıkıntısı, kültür sıkıntısı, yeme içme sıkıntısı çekmeyecekleri bir ortamdır. Çok hoş bir ortam kendilerini bekliyor. Dolayısıyla bu öğrencilerimizi, Türkiye dışında eğitim almak öğrencilerimizi Kuzey Makedonya'ya, Balkanların kalbine bekliyoruz.
Peki hocam YÖK denkliğiniz var mıdır?
Bizim 2017 yılından itibaren Uluslararası VİZYON Üniversitesi YÖK tarafından tanınan bir üniversitedir. Dolayısıyla Balkanlarda YÖK tarafından tanınan iki üniversiteden biridir. Bu konuda çalışmalarımız devam etmektedir ve öğrencilerimiz şu anda Uluslararası VİZYON Üniversitesi'nde Kuzey Makedonya Cumhuriyeti dahil Kosova Cumhuriyeti, Bosna Hersek, Azerbaycan ve Kazakistan'dan yanı sıra Anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden de çok öğrencilerimiz var. Onun için bu konuda müsterih olabilirler.
Peki, şimdi hemen çok hızlı bir soruma daha geçiyorum hocam. Bilimsel olarak yayınlar yaptığınızı biliyoruz. Bize biraz bunlardan bahseder misiniz, bilimsel yayınlarınızdan?
Elbette malumunuz üzere üniversiteler sadece eğitim veren kurumlar değil, aynı zamanda bilim üreten bir kurumlar olması hasebiyle bizim hem hocalarımızın hem de kurumsal olarak bilimsel alanda katkı sunmaya gayret ediyoruz. Bu doğrultuda Kuzey Makedonya Bilim ve Eğitim Bakanlığı da devamlı üniversiteleri takip ettiği gibi bu konuda üniversitelerin yapmış olduğu çalışmalarından hareket ederek üniversitelerimizi de derecelendirmektedir. Bu minvalda Uluslararası VİZYON Üniversitesi'nin hocalarının değişik uluslararası dergilerde yayınlamış oldukları ilmi makaleleri yanı sıra üniversitemizin Vizyon adı altında Uluslararası Hakemli İlmi Araştırma Dergimizde yılda iki defa yayınlanmak üzere bilimsel alanda kendi katkılarımızı sunuyoruz. Bunun yanı sıra Türkiye Cumhuriyeti sınırları dışında Türkiye Türkçesi ile akademik ders kitap, üniversite akademik ders kitaplarının yayınlanacağı bir projemiz var. Bu projemiz Ekim 2021 tarihinde tamamlanacaktır. Bu Bu doğrultuda Uluslararası VİZYON Üniversitesi hocalarının yazmış olduğu 10 akademik ders kitabı, Türkçe ders kitabını da yayınlayacağız. Bu da bilimsel olarak bizim Balkanlardan, Avrupa'dan hem Türkçe ile yayınlayacağımız önemli bir projedir. Hem de bilimsel manada Türkçenin Balkanlarda, Avrupa'da canlı olarak, akademik seviyede olarak, bilimsel bir dil olarak olduğunun kanıtını vermiş olacağız. Bu doğrultuda hem ulusal çapta hem de uluslararası çapta bir sürü kongrelerimiz, seminerlerimiz, sempozyumlarımız, konferanslarımız oluyor elbette. Bunlar hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin muhtelif üniversitelerinden gelen hocalar, aynı zamanda Balkan'daki üniversitelerden gelen hocalar, Avrupa'daki üniversitelerden gelen hocalarla hem bu sık sık konferansları, seminerleri yapıyoruz, sempozyumları yapıyoruz, kongrelerimizi de yapıyoruz. Bu doğrultuda 29 Ekim 2021 tarihinde Uluslararası VİZYON Üniversitesi'nin Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın, TİKA'nın, Türk Dili Kurumu'nun ve Türksoy'un organizasyonunda Uluslararası VİZYON Üniversitesi'nin kampüsünde Kuzey Makedonya'da, Gostivar'da Balkanların medeniyet dili olarak Türkçe adı altında büyük bir kongre düzenliyoruz. Bu vesileyle Balkan 100 akademisyeni davet etmiş olduk. Bunlar 17 ülkeden 100 akademisyen katılacağı çok önemli bir kongre ev sahipliği yapmış olacağız. Bu doğrultuda hem Balkanlarda Türkçenin ayakta olup tarih boyunca medeniyet dili olarak Türkçe ve Balkanlarda Türkçe eğitim aldı altında bu kongrenin başarıyla sonuçlanacağı kanaatindeyiz. Dolayısıyla biz imkanlarımız dahilinde Balkanlarda bilimsel manada da katkı sunmaya gayret ediyoruz. Bu doğrultuda hem biz hem de ülkemiz adına, Kuzey Makedonya adına çalışmalarımızı sürdürmeye gayret ediyoruz.
Harika, güzel şeyler öğreniyoruz sizden ama hemen çok hızlı başka bir soruya geçmek istiyorum. Türkiye'den öğrenciler burslu bir şekilde sizde öğrenim görebilirler mi?
Elbette biz öğrencilerimize, özellikle Türkiye'de Cumhuriyet Devleti'nin gelecek olan öğrencilerimize de bursları tahsis ediyoruz. En evvela anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şehitlere yönelik, şehit çocuklarına yönelik 10 bursumuz var. Gazi öğrencilerimize, gazilerimiz çocuklarına yönelik 10 bursumuz olmak üzere toplam 20 tam bursumuz, %100 bursumuz mevcuttur.
Fakat
Bunun yanı sıra Evet.
Ayrıca başka bir şey daha eklemek istiyorum.
Mesela başarı burslarımıza.
İstanbul... Efendim, duyamadım.
Evet, bunun yanı sıra İstanbul Channel'e yapmış olduğumuz bir mülakatta geçen haftalarda Anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde meydana gelen büyük orman yangınlarında mağdur olan ailelerin çocuklarına olmak üzere Antalya, Manavgat, Muğla ve Bodrum'daki çocuklarımıza yönelik tam 6 bursumuzu %100 burs tahsis ediyoruz. Dolayısıyla bu konuda bu çocuklarımızın acılarına bir nebze dahi olsa paylaşabilmek için, bunları serinletebilmek için biz Kuzey Makedonya Uluslararası Vizyon Üniversitesi olarak 6 öğrenciye %100 burs vererek bunları Kuzey Makedonya'ya davet ediyoruz. Bu şekilde biz de Anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bir katkımız olsun diye Channel İstanbul'da Sinan Bey'le yapmış olduğumuz bir mülakatta bunu Türk kamuoyuna, Türkiye kamuoyuna bildirmiş oluyoruz. Bu vesileyle Manisa TV vesilesiyle de bu çağrımızı, bu davetimizi, bu teklifimizi bir daha tekrarlayıp bu bölgelerden Kuzey Makedonya'ya gelmek isteyen öğrenciler olacaksa 6 öğrencimize %100 burs vermiş olacağız.
Kesinlikle. İstanbul Channel Yönetim Kurulu Başkanı Sinan Koyuncu ve sizlerin bu sosyal sorumluluğunuzdan ve emeğinizden dolayı sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Biz de buradan duyurmuş olalım.
Rica ederiz.
Rica ederiz.
Antalya, Manavgat ve Muğla bölgelerinde barınma sorunu çeken, zarara uğramış özellikle genç kızlarımız için Uluslararası Vizyon Üniversitesi burs açmıştır.
Evet. Elbette.
Tüm ilgilenenlere buradan tekrar duyurmak istiyorum ben. Doğru mudur Fadıl Hocam?
Evet.
Doğru ifade ettim diye düşünüyorum.
Doğru, doğru, çok doğru. Evet. Aynen, aynen, aynen.
Peki Fadıl Hocam, geldik, kaydımızı yaptırdık Uluslararası Vizyon Üniversitesi'ne ve bir barınma imkanınız var mı? Yurtlarınız bulunuyor mu kampüsünüzde veya yakınlarında?
Elbette özellikle bizde kaydını yaptıracak olan kız çocuklarımıza sahip çıkıyoruz. Kendi kız yurdumuz var. Bu doğrultuda erkek çocuklarımıza da sahip çıkıyoruz. Onlara erkek yurdumuz da var. Bu konuda hiçbir sıkıntı çekmeyeceklerini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunun dışında bize kaydını yaptıracak olan öğrencilerimize Uluslararası Vizyon Üniversitesi olarak bedavadan hem Makedonca hem de İngilizce kursları düzenliyoruz.
Hı hı.
Çocuklarımız ortama ayak uydurabilmeleri için ve temel Makedonca öğrenebilmeleri için bedava kurslar, üniversite dahilinde üniversite öğrencilerimize bedava kursları da temin etmektedir. Dolayısıyla bu konuda hiçbir sıkıntı çekmeyeceklerini, Dedik dil konusunda, yemek konusunda, barınma konusunda hiçbir sıkıntıları olmayacağı bir mekana, bir coğrafyaya, bir devlete misafir etmek istiyoruz Türkiye'deki değerli öğrencilerimiz.
Peki, şimdi yavaş yavaş programımızın sonuna geldiğimizde de şunu sormak istiyorum. Şu an tercih döneminde olan birçok öğrenci var ve yanı sıra ebeveynler, hepimiz çok heyecanlıyız. Çünkü hayatın önemli adımlarını atmaya başladık. Sizler Balkanlarda, Makedonya'da bir Uluslararası Vizyon Üniversitesi'niz, doğru. Peki bu tercihleri yaparken öğrencilere neler tavsiye edersiniz?
Şimdi genel olarak öğrenciler neleri tavsiye ederiz? Bakın, üniversite okuyacak olan veliler değil, öğrencilerdir. Dolayısıyla tercihleri yapar iken öğrencilerin bizatihi kendi istekleri doğrultusunda tercih yapmaları son derece önemlidir. Öğrenciler kendi görüşlerini, kendi becerilerini ve kendi kapasitelerine göre tercih yapmaları en doğru tercih olacağı kanaatindeyiz.
Hı hı.
Onun için veliler çok fazla baskı yapmadan öğrenciler bu konuda daha rahat tercih yapabilmeleri gerekmektedir. Çünkü netice itibariyle 4 yıl, 5 yıl önümüzdeki yıllarda eğitim ve öğretim süreciyle karşılaşacak, bizatihi kendisi öğrenci olacaktır. Onun için öğrencinin bu konuda rahatça tercih yapması müsaade edilmesi gerekir. Ama öğrencilerimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde mevcut olan üniversiteler dışında okumak istedikleri takdirde onları o zaman biz Balkanlarda, Avrupa'da, Kuzey Makedonya'da Uluslararası Vizyon Üniversitesi'nde bekliyoruz. Bunun için her zaman kapımız açıktır, gönlümüz açıktır. Asla yabancılık çekmeyecekleri bir yer olmasından dolayı tüm Türkiye'deki öğrencilerimize, kamuoyuna hitap ederek bunları açıkça beyan etmekten memnunluk duyuyoruz demek istiyoruz.
Hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için ve üniversitenin hem akademik hem de sosyal imkanlarından bizlere bahsettiğiniz için.
Rica ederiz.
Şimdilik programımız bu kadar. Eklemek istedikleriniz var mı acaba?
Uluslararası Vizyon Üniversitesi olarak şunu da eklemek istiyoruz. Bakın, Balkan Üniversiteler Birliği'nin asil üyesidir. Orta Asya Türk Cumhuriyeti Üniversiteler Birliği'nin asil üyesidir ve Güneydoğu Avrupa Üniversiteler Birliği'nin asil üyesidir. Aynı zamanda 2020 yılında Güneydoğu Avrupa Üniversitelerinin dönem başkanlığını yapan da bir üniversitedir. Bu doğrultuda uluslararası çapta hem de tanınan hem de takdir edilen bir üniversite olması hasebiyle Her yerden öğrencilerimizi bekliyoruz. Özellikle anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden üniversitelerimizi bekliyoruz. Bu vesileyle Manisa TV'nin bize sunmuş olduğu bu imkanlardan dolayı sizlere, şahsınızda tüm yöneticilerine saygı ve şükranlarımızı ifade eder. Kuzey Makedonya'dan, Balkanlardan sıcak ve kucak dolu selamlar gönderiyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun programımıza katıldınız. Üniversitenizle ilgili çok güzel bilgiler verdiğiniz için. Şimdilik programımız bu kadar sevgili izleyicilerimiz. Bir eğitim rehberi programında daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.